Aradı mı Veysel Efendi? Arar arar. Vazgeçmez o. Kaçırdı tabii koca serveti. Sabahlar olmaz artık ona. <sighs> Ya bir de gelip anlatıyor ya. Güya puan toplayacak. Ben seni dünür olarak alır mıyım be? Sen ancak Suzan'ın dünürü olursun. Herkes layığını buldu.
Nasılsın hayatım? Hoş bulduk.
Ha?
Bunu vereyim sana. Günaydın sevgili ablacığım. Nasılsın canım?
Günaydın. Ay ay.
Nasılsın Hayriye Hanımcığım?
Teyzeciğim benim bir tanecik
Canım.
Günaydın.
kıymetli teyzem nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Hangi rüzgar attı sizi buraya? Hı?
Ay ablacığım nasıl özledim sizi. Hadi toplayın eşyalarınızı bize geçelim de dersin.
<laughs> Hadi oradan. Öğrendiniz tabii serveti kaybetmediğimizi. Onun için geldiniz değil mi? Hı?
Sahi mi ya? Öyle bir şey mi oldu?
Aa.
Anneciğim, sen biliyor muydun bunu?
Hayır benim hiçbir şeyden haberim yok oğlum.
Ya,
Abla sen ciddi misin?
ciddiyim.
Ay nasıl sevindim anlatamam ya. Ah bak müjdeli haberin üzerine gelmişiz Fuat, görüyor musun? Fatoş'cum bana bir kahve yapar mısın canım? Sohbete malzememiz bolmuş, haberimiz yokmuş.
Ya canım kuzenim Mineciğim nerede?
Aa, yukarıda, odalarındalar. E, onu da mı tebrik edeceksiniz?
Ay yok yok, bizim bir işimiz var da aramızda. İzninizle.
Ay nasıl sevindim biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet.
Kuzen, ne haber ya? Oo, bu ne güzellik böyle.
Ay ne var Fuat, hadi kısa kes.
İyi, hiçbir şey yok. Ben öyle takılırız diye geldim.
İşim var canım, tamam?
Ya kuzen ben de geleyim. Ha, bak film için yardımcı olursun bana, öyle anlaşmıştık.
Ay fikrimi değiştirdim.
Ya hayda kuzen söz verdin bana. Bak senaryo çok güzel gidiyor. Yardımın lazım.
Ay Fuat Allah aşkına işim gücüm var benim, hadi bırak.
Ya kuzen bak ben de geleyim. Sesimi soluğumu çıkarmam söz ver. Ya çantan gibi düşün beni ya. Çantan gibi düşün öyle. Yanında dururum. Sen nereye ben oraya.
Fuat'cığım işim gücüm var diyorum. Hadi çekil.
Ya,
Allah Allah.
ya sen çok şüpheli davranmıyor musun ama Mineciğim ya? Oğlum Fuat. Dev büyük bir hikaye var burada. Koş buna yetiş.
<laughs> Ama sen beni çok güldürüyorsun.
Yapma ya. O kadar da esprili bir adam olduğumu sanmıyorum ama.
Yok, sen gizli komiksin. Gizli komiklerden.
Bakın babaannesi kimler gelmiş.
Selam.
Ne yaptınız? Bilezik taktınız mı? Kına da yaksaydınız.
Sizin nereden haberiniz oldu?
Ne önemi var?
Birkaç güne bir nikah yapacaklar. Siz de davetlisiniz.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu. Bilezik de takalım istersen.
Vallahi iyi olur anne. Gençlere destek olmak lazım.
<laughs> Sen aklıma mukayyet ol. Oğlum, ben o ikisinden kurtulduğum için kaç tane kurban kestim dernekte, haberin var mı senin?
Bize kahve yaptım. Baş başa içer dertleşiriz diye.
Doktor yasak koydu. Kahve içemem ben.
İyi, ben de içmem o zaman. Hayriye Hanım, derdimi biliyorsunuz. Gülizar önce sizin torununuz, sonra benim kızım. O size kendini doğru anlatamadı, ifade edemedi biliyorum. Sizi üzdü ama o da çok üzgün. Bir yanı sızım sızım sızlıyor. Eksik kaldı. Tam da ailesine kavuşmuştu.
O defter kapandı Suzan. Nefesini boşuna tüketme.
Ama siz demiyor muydunuz ne olursa olsun arada kan bağı var diye. Tüm yaralar sarılır diye. Önemli olan aile olmak diye. Bakın evleniyorlar. Mine üzüldü, siz şaşırdınız. Ama işte hayat, hayat böyle bir şey. Siz benden daha çok görmüş geçirmiş bir insansınızdır. Daha iyi bilirsiniz ama affetmek büyüklüğün şanındanmış. Her şeye zeval olmaz. Ee, Gülizar sizinle gelip konuşmamı istedi. Şimdi bana küs ama ileride beni anlayacak dedi. Sizi ne kadar çok sevdiğini söyledi. Nikahına bekliyor. Yani tabii siz nasıl istersiniz bilmiyorum ama ben olsam onu boynu bükük bırakmazdım.
Hayatımda hiç kimse beni bu kadar yanıltmadı, üzmedi. Acısı öyle bir nefeste geçmez Suzan.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.